Hepinize selam Rosiyelerim. Bugün sizlerle birlikte YouTube'dan nasıl video alınır onu göstereceğim. YouTube'a giriyoruz. Mesela ben bu fancamı almıştım. Ay. <laughs> Buraya bir şeyler aratalım. Mesela ee, Rose fancam yazalım. Evet, yazdık. Burada milyonlarca bir sürü var. Tabii ki de ilk olarak ben bunu almak istiyorum. Şimdi beğenelim. Bakın ben bunu çok istiyorum. O yüzden şöyle paylaşa basıyorsunuz. Paylaştan bağlantıyı kopyalıyorsunuz. Kopyaladıktan sonra Chrome'a gidip şöyle şöyle baştan alalım biz bunu. Ya çocuğum başa gel. Tamam. Oldu. Aa, YouTube video indir yazıyoruz. YouTube video indir full'e basıyorsunuz. Ondan sonra burada vid video D V N nokta com var. Oraya basıyorsunuz. Sonra video linkini buraya yapın diyor. diyor. Şuraya geliyoruz klavyemizde olan. Burada benim bayağı bir yaptığım şey var. Ee, şimdi en son en üstte olan linki buraya koyuyoruz. Hazır mı? Olmuş. Sonra bakın burada dört yüz seksen p'de indiriyoruz. Şimdi indirecek. Bekleyin. Tabii ne oluyor be? Bekleyin. Heh, tamam. İki kere tıklıyorsunuz ki böyle indirilsin. Evet, indirildi.
Perfect money would be an immutable ledger that's mathematically
Şu an indirilmiş. Lan. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, giriyoruz CapCut'a. Ve CapCut'ta ee, bir dakika, ben CapCut'a girmiştim. Göstermiyor o yüzden o videoyu şu an yeniledim. CapCut'ı. Evet, şimdi giriyoruz ve bakıyoruz. Bakın burada elli sekiz saniyelik ve yüklemişiz. Gördüğünüz gibi bu şekilde beni takip ederek e, video alabilirsiniz. Fancamlara merak ettim, izleyelim bari. İzliyoruz.
<gasps> Bunu çok sevdim. Ben bunu direkt alıyorum ya. Bu ne? Mükemmel. Ben yeni daha fan cam yükledim ya. Daha gene eklesim geliyor. Bakın hiç etiket falan göstermiyor. Gördüğünüz gibi TikTok falan filan göstermiyor. Allah. Bakın burada hiç TikTok şeyi falan yok. Ama burada bir yazı var, onu boş verin. Bunu da alacağım sonra. Aa, çok güzeller. Biz bunları e, en son alırız. Ben fancam yüklemek istiyorum ki fancamlarımız fazlalaşsın. Değil mi? Tamam. Evet. Beni takip ederek bunları yapabilirsiniz. Hadi bay bay.